İtfaiyecilerin dünyası, cesaretin ve kahramanlığın sesi. Alevlerin içinden gelen hikayeler burada. İtfaiyecilerin dünyası şimdi başlıyor. İtfaiyecilerin dünyası, cesaretin ve kahramanlığın sesi. İtfaiyecilerin dünyası şimdi başlıyor.
Merhaba. Bugün elimizde sizin de katkılarınızla derlediğimiz bir kaynak var. Yangın ve Acil Durum Terimleri Sözlüğü. Şöyle bir bakalım dedik. Amacımız sadece kelime ezberletmek değil tabii. Yani yangın nedir, nasıl başlar, ne zaman tehlikeli olur, bu terimlerin arkasındaki mantığı, riskleri birlikte anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle. İşin özüne inelim isterseniz. Yangının temeli aslında çok basit. Isı ve oksidasyon. Isı zaten bildiğimiz enerji. Oksidasyon da hani bir maddenin oksijenle tepkimeye girmesi. Demirin paslanması gibi düşünün ama çok daha hızlısı. Ve tabii ısı açığa çıkarıyor.
Hızlı bir paslanma gibi yani.
Aynen, çok hızlandırılmış bir paslanma. İşte burada birkaç kritik sıcaklık var. Mesela parlama noktası. Bu, bir maddenin buharının bir alev kaynağıyla anlık olarak yanıp söndüğü en düşük sıcaklık. Sadece bir an parlar, sonra söner.
Anlık bir işaret gibi.
Evet, ama tutuşma noktası daha yüksek bir sıcaklık. O noktada madde artık dışarıdan bir kaynağa ihtiyaç duymadan kendi kendine yanmaya devam ediyor. Alev sönmüyor yani.
Hah, anladım. Fark önemliymiş. Parlama bir uyarı, tutuşma ise yangının başlama anı. Peki ya kendi kendine yanma, o nasıl oluyor? Dış etken yokken.
O da ilginç bir durum. Genelde yavaş oksidasyon sonucu ısı birikmesiyle oluyor. Mesela yağlı bezleri düşünün, üst üste yığılıp bırakılırsa içerideki o yavaş kimyasal reaksiyon ısı üretir. Eğer bu ısı dışarı atılamazsa birikir, birikir ve sıcaklık maddenin tutuşma noktasına kadar çıkar.
Ve hop, yangın.
Aynen öyle. Dışarıdan kibrit çakmaya gerek kalmadan.
Vay canına. Peki işlerin daha da korkutucu olduğu durumlar? Sözlükte backdraft, bileve gibi şeyler var. Bunlar nedir tam olarak?
Evet, bunlar maalesef çok ciddi tehlikeler. Backdraft şöyle oluyor. Kapalı bir alan, yangın içerideki oksijeni tüketmiş ama ortam hala aşırı sıcak. Siz o kapalı yere aniden hava girmesini sağlarsanız, mesela bir kapıyı aniden açarsanız, içeri hücum eden oksijenle birlikte çok şiddetli bir patlama olur. Yangın adeta nefes alıp patlıyor.
Çok tehlikeli itfaiyeciler için özellikle sanırım.
Kesinlikle. BLEVE ise o da ayrı bir felaket senaryosu. Basınçlı kaplarda sıvılaştırılmış gazlar var ya, hani LPG tankları gibi.
Bu tanklar dışarıdan aşırı ısınırsa metal zayıflıyor, sonra aniden yırtılıyor ve içindeki basınç altındaki sıvı hızla buharlaşıp devasa bir ateş topuna dönüşüyor.
Düdüklü tencere gibi ama binlerce kat büyüğü.
Gibi, evet, çok daha yıkıcı tabii. Bu tanımlar bile riskin ne kadar büyük olabileceğini gösteriyor.
Kesinlikle. Peki yakıtlara gelelim biraz. LPG, doğalgaz, bunların tehlikesini nasıl ölçüyoruz? Hani ne zaman patlar?
İşte orada kilit kavramlar var. Alt patlama limiti yani LL ve üst patlama limiti UL. Her yanıcı gazın veya buharın havayla patlayıcı bir karışım oluşturabilmesi için havadaki yoğunluğunun belirli bir yüzde aralığında olması lazım.
Yani ne çok az ne çok fazla olacak.
Aynen. LL'in altındaysa karışım çok fakir. Yani yanıcı madde az, patlamaz. UL'in üstünde ise karışım çok zengin. Yani oksijen yetersiz, yine patlamaz. Ama o aralığın içinde ise işte o zaman en küçük bir kıvılcım bile felaket.
Bu limitleri bilmek neden bu kadar önemli peki günlük hayatta?
Şöyle düşünün, kapalı bir garajda küçük bir benzin sızıntısı ya da evdeki minik bir gaz kaçağı. Havalandırma da iyi değilse ortamdaki gaz yoğunluğu çok kısa sürede o tehlikeli LL, UL aralığına girebilir. İşte bu yüzden havalandırma ve kaçak kontrolleri hayati. Farkındalık yaratıyor.
Anlıyorum. Tehlike sadece varlığı değil yoğunluğuyla ilgili. Peki yangın türleri A, B, C, D, F diye sınıflar var.
Evet, bu sınıflandırma neyin yandığına göre yapılıyor ve doğru söndürme yöntemi için olmazsa olmaz. Kısaca hatırlatalım. A sınıfı bildiğimiz katılar. Odun, kağıt, kumaş gibi. B sınıfı yanıcı sıvılar. Benzin, tiner, yağlar.
C sınıfı,
Gazlar, LPG, doğalgaz, asetilen.
D ve F var bir de.
D sınıfı yanıcı metaller. Magnezyum, titanyum gibi, bunlar özel durumlar, söndürmesi de özel teknikler gerektirir. F sınıfı ise mutfaklardaki bitkisel veya hayvansal pişirme yağları. Özellikle restoran mutfakları için önemli.
Neden bu ayrım bu kadar kritik? Sonuçta hepsi yanıyor.
Çünkü her sınıfa uygun söndürme maddesi farklı. Mesela A sınıfı, odun yangınına su sıkarsınız, soğutur, işe yarar. Ama B sınıfı, yani benzin yangınına su sıkarsanız,
Eyvah, yangını yayar, değil mi?
hem de nasıl? Ya da elektrikli bir cihaz yanıyorsa, genelde C gibi değerlendirilir, su sıkmak elektrik çarpmasına yol açar. Yani sınıfı bilmeden müdahale etmek işleri daha da kötüleştirebilir.
Anladım. Peki bu söndürme işinin temel mantığı ne? Nasıl söndürüyoruz yangını?
Dört temel prensip var aslında. Yangın üçgeni ve tetrahedrası dediğimiz şeye dayanıyor. Isı, oksijen, yakıt ve zincirleme reaksiyon. Bunlardan birini ortadan kaldırırsanız yangın söner. Birincisi soğutma, ısıyı düşürmek. En bilineni suyla yapılır. İkincisi boğma, oksijeni kesmek, köpükle, CO2 ile veya bazen toprakla bile yapılır.
Üçüncüsü yakıtı kesmek mi?
Evet, yakıtı giderme. Mesela orman yangınında ağaçları keserek ilerlemesini durdurmak veya gaz vanasını kapatmak gibi. Dördüncüsü de zincirleme reaksiyonunu engelleme. Bu biraz daha kimyasal bir olay. Kuru kimyevi toz, KKT gibi bazı maddeler, yanma reaksiyonunun kendi kendine devam etmesini sağlayan o kimyasal zinciri kırar.
KKT dediğimiz o kırmızı tüplerdeki toz mu?
Aynen o. Çok etkilidir birçok yangın türünde. CO2 yani karbondioksit de özellikle elektrik ve hassas cihaz yangınlarında iyi çünkü hem boğar hem de kalıntı bırakmaz. Köpükse sıvı yangınlarında B sınıfı harikadır, yüzeyi kaplar. Hem boğar hem soğutur.
Peki pulverize su ne? Sisten mi bahsediyoruz?
Evet. Suyu çok ince damlacıklar halinde, sis gibi püskürtmek. Bu suyun yüzey alanını inanılmaz artırıyor ve çok daha hızlı buharlaşmasını sağlıyor. Bu sayede ortamdan çok daha fazla ısı çekiyor. Yani müthiş etkili bir soğutma yöntemi.
Anladım. Peki yangın nasıl yayılıyor? Bir odadan diğerine mesela, ısı transferi yani.
Üç temel yolu var ısının yayılmasının. Birincisi iletim. Yani doğrudan temasla. Sıcak bir tavaya dokununca elinizin yanması gibi. Katı maddeler ısıyı da öyle iletir. İkincisi taşınım. Bu akışkanlarla yani sıvılar veya gazlarla oluyor. Isınan hava veya duman yükselir, ısıyı başka yerlere taşır. Kaloriferin odayı ısıtması da taşınımla olur.
Üçüncüsü de ışınım o zaman.
Aynen, ışınım elektromanyetik dalgalar yoluyla ısı transferi. Güneşin bizi ısıtması veya bir kamp ateşinin etrafındakileri ısıtması gibi. Arada bir madde olmasına gerek yok, boşlukta bile yayılır.
Bu ışınım kapalı alanlarda daha mı tehlikeli oluyor? Şu flashover denen şeyle mi ilgili?
Tam olarak onunla ilgili. Flashover gerçekten çok kritik ve tehlikeli bir an. Şöyle düşünün, kapalı bir odada yangın başladı, yanan malzemelerden çıkan ısı ve duman tavanda birikiyor ve her yöne ışınım yayıyor. Bu ışınım odadaki diğer bütün yanıcı eşyaları, mobilyaları, perdeleri, yer döşemesini sürekli ısıtıyor. Ve bir noktada odadaki her şey aynı anda kendi tutuşma sıcaklığına ulaşıyor.
Ve hepsi birden mi yanmaya başlıyor?
Evet, sanki görünmez bir düğmeye basılmış gibi odadaki tüm yanıcı yüzeyler aniden aynı anda alev alıyor. İşte bu flashover. Yangın bir anda tek bir noktadan çıkıp bütün odayı, bütün hacmi kaplıyor.
İnanılmaz. Kaçış imkanı kalmıyor herhalde o anda içeride olan için.
Neredeyse sıfır. İtfaiyeciler için de müdahalenin en tehlikeli ve zor olduğu anlardan biri bu. O yüzden kapalı alan yangınlarında bu riski hep göz önünde bulundururlar.
Gerçekten çok şey öğrendik bugün. Yangının temel kimyasından başlayıp o korkutucu anlara, blevlere, flashover'lara, yakıtların gizli tehlikelerine, LLULY söndürme mantığına kadar bayağı bir terimin içini doldurduk sanki.
Evet, amaç da buydu zaten. Sadece tanımları bilmek değil, hani arkasındaki mekanizmayı, neden önemli olduklarını kavramak.
Peki tüm bu bilgilerin dinleyicilerimiz için pratik anlamı ne olabilir? Yani bu terimleri bilmek günlük hayatta ne işlerine yarar?
Bence en önemlisi farkındalık. Şunu bir düşünün, sadece şu alt ve üst patlama limiti, L, L, U, L, L kavramını bilmek bile evinizdeki o küçük gaz kaçağı şüphesine ya da bodrumdaki o kokuya artık daha farklı bakmanızı sağlamaz mı? Havalandırmanın önemini daha iyi kavramanıza yol açmaz mı? Ya da bir yangın tüpünün üzerindeki harflerin A, B, C aslında ne anlama geldiğini bilmek, olası bir durumda paniğe kapılmak yerine doğru ilk müdahaleyi düşünmenize yardımcı olabilir. Bu bilgi riske bakış açınızı nasıl değiştiriyor? Belki de en önemli soru bu.